ANKARA'DA BİR EMLAKÇI ŞİMDİYE KADAR HİÇ DUYULMAMIŞ BİR KAMPANYAYA İMZA ATTI. Ev alana 15 günlük Ramazan umresi hediye. O ilginç kampanyayı duyanlar şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Önümüzden gelen Ramazan ayında 15 günlük Ramazan umresini hediye ediyoruz. Şimdiden hayırlı olmasını dileriz.
Bu piyasada inanırım çünkü ev satmak için her şeyi yaparlar. Sonuçta bu bir ticaret.
Evi alana 15 günlük umre hediye. Nasıl?
Güzel, <laughs> gayet güzel doğruysa.
Bu ilan diğerlerinden bambaşkaydı. Ev sahibi olmak isteyenleri şaşırttı.
ANKARA'DA BİR EMLAKÇI 3+1 4 milyon 265 bin lira olan daireyi tanınmış bir ilan sitesine koydu. Daireyi alana 15 günlük Ramazan umresi bizden hediye dedi.
Dairemizi alan şanslı kişiye çifte bir mutluluk yaşatmak istedik.
Gayet güzel.
Hem evi alıp hem umreye gider miydiniz?
İhtiyacım varsa eve giderdim, niye gitmeyeyim?
Bu hediye cazip mi peki?
Tabii ki yani umre. Giderdim gider.
Evi alan kişinin umre mutluluğu yaşamasını isteyen emlakçının ilanına inanmakta güçlük çekenler de oldu.
Çok mantıklı gelmedi.
3+1 dairenin yanında verilen 15 günlük umre hediyesi çok dikkat çekerken emlakçının o kampanyasını beğenenler gibi eleştirenler de oldu.
Evin fiyatı 4 milyon 265 bin.
Yani almam.
Neden?
Ne gerek yok yani. Fiyatını zaten koymuştur üstüne o.
Bir umre fiyatı baktığınız zaman 50-60 bin lira. Yani onun üstüne koyduktan sonra cazip gelebilir insanlara.
Evde ihtiyacımız vardı aslında.
Öyle mi?
Anneme düşünüyordum ha. Bir de alırmışız, ne güzel olurmuş falan.